Hmm. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu an orta gibi.
Hello. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi bu beyefendi geldi dün akşam. Bugün beş Nisan Cuma. Benim doğum günüm. İyi ki doğdum.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdum.
<laughs>
Bugün izin aldım. Yani haklı olarak. Ve Mert de geldi. Birkaç günlüğüne burada olacak. Ve beraber geçeceğiz. İki senedir beraber doğum günü kutlayamıyorduk. Artık bu sene bu duruma bir dur dedik. Şimdi dışarı çıktık. Hava da böyle kötü gibi duruyordu sabah ama şu an güneşli, güzel. Bir yerlere gideceğiz, bilmiyorum. Ama böyle stressiz, güzel, sakin bir gün geçirmek istiyorum sadece.
If only I could finish something. Run straight through to the end. Close the chapter dignified. Damn girl, you did it again. But will it ever be enough? When I'm bent on trying to keep it tough. Will I ever settle down? Happy with the here and now. When will it ever be enough? Ever be enough? Ever be
Gitmemiz lazım ya.
Thank you.
Buradan başvurursanız çıkamazsın değil mi?
Bu videolar işte böyle zor şartlar altında yapılıyor. <laughs> Ne içiyorsun Defne? Hiç bunlara da
Hı?
Gözüne hangisi güzel geliyorsa. Bunlar yeşil biber.
Hello.
Merhaba.
Hazır sessiz bir köşedeyken bir update verelim dedim. Şimdi çok uzun zamandan sonra yakiniku yapmaya gidiyoruz. Yakiniku ne? Kore barbeküsü. Ben Japonya'dayken çok fazla gidiyordum yakiniku'ya ve Japonya'dan beri hiç gitmedim. Sonra burada bir yer var, Yori diye. Biz Helin'le daha önce gitmiştik ama yakiniku yapmamıştık. Şimdi ona gidelim dedik açıkçası. İkimize de güzel bir kutlama olur diye düşündük. Öyle. Şimdi ona gidiyoruz. Ne yazıyor acaba? Ne dedin?
Attorney bu muydu?
Nasıl?
Güzel duruyor.
Güzel duruyor değil mi?
Böyle.
Evet, videoyu alıyorum. <laughs> İyi ki doğdun Defne.
Doğdun Defne.
<laughs> Defne.
İyi ki doğdun Defne.
<laughs>
Hiç olmadı. Hadi. Yardım edelim.
Doritos falan.
Yiyebilirsiniz.
Tamam.
Bıçak nerede? Götürme.
Sizi çekeyim mi?
Çek. Pastanı da çek. Günaydınlar. <laughs> Sesim çok kötü çıktı. Herkese günaydın. Biz Cambridge'e gidiyoruz şu anda. E, Flixbus'a bineceğiz ve yani bineceğimiz durağa geldik. Birazcık oturduk, kahvaltı yaptık. Şimdi otobüsün kalkacağı yeri bulmak için kalkacağız buradan. Sonra da gideceğiz. Çok heyecanlıyım. İlk defa gidiyorum ben de. Nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Sadece hani birkaç YouTube videosunda gördüm.
Merhaba.
Sen de bir şey demek ister misin?
Günaydın.
<laughs> O kadar uyanamadık.
dört K altmış F P S çekeyim mi?
Under the bridge. Instead of size as in like scale. And it is named after the Bridge of Sighs in Venice. And that building there is used as, which is so wealthy, is grounds which he'd seized from the Catholic Church during the Reformation.
Arkası o kadar bulanık ki.
Hmm.
Aynen. Yani bu kadar sinematikliğe gerek yoktu. Şu an daha iyi ama. Sen yaklaştıkça daha bulanıklaşıyor, uzaklaştıkça portre modu gibi bayağı.
Güzel.
Herkese selam, merhaba. Şu anda pazar günündeyiz ve kahvaltı yaptık. Bugün otelin kahvaltısını yapmaya karar verdik. Çünkü otelin şu arkamda gördüğünüz çok güzel bir kafesi varmış ve dün biz bunu görünce hani bir ilgimizi çekmişti açıkçası. Bugün de şehir merkezindeki kahvaltı yerlerine bir bakalım dedik. Ama burası çok cazip göründü. Hem direkt hani çıkar çıkmaz elimizin altında olması falan iyi yani. Sonra burada kahve aldık, işte kruvasan falan aldık. İlginç bir şekilde kruvasanları çok güzelmiş. Ben bagel aldım. Bagel da çok güzeldi. Kahveleri çok güzeldi ve çok, yani miktar olarak da çok güzel bir seviyedeydi bence. Öneririm. Yani burası birazcık şehir merkezinden uzak normal. Yani şehir merkezinin direkt içinde değil. Hayat, değil mi buranın adı? Hyatt Centric diye bir adı var.
Ya öyle bir şey.
Hyatt mı? İşte nasılsa artık.
Ben de bilmiyorum.
Hyatt Centric diye bir adı var Cambridge. Böyle tek otobüsle aslında gidebiliyorsunuz. Bir de otele geldiğimizde day ticket varmış aslında. Day ticket'ı biz geç fark etmişiz. Yani gelirseniz day ticket da var. Buradan veriyorlar. Bir otobüsle şehir merkezine gidebiliyoruz ve bence kısa da sürüyor gidişi. Tek sorun Google Maps'teki otobüs zamanlarıyla duraklarda olan otobüs zamanları birbiriyle pek uyuşmuyordu. Onun için birazcık fazla beklememiz gerekiyordu. Bölge olarak da bence çok tatlı bir bölge. Ee, çok sakin, şehrin gürültüsünden uzak. Öyle diyeyim. Bir de son olarak Cambridge ile ilgili birkaç düşüncemden bahsedeceğim. Dün bahsedecektim, konuşamadım. Yani ben çok sevdim burayı açıkçası. Şehir merkezi özellikle çok güzel. Şehrin merkezine girdiğiniz andan itibaren her köşeden size görüntüsüyle sizi büyüleyen bir yer karşınıza çıkıyor. Öneririm gerçekten gelmenizi. Londra'ya geliyorsanız Cambridge'e de böyle en azından günübirlik gelebilirsiniz. Biz Flixbus'la geldik. Flixbus'ın otobüsleri hem çok uygundu hem de bizim yakınımızdan kalkıyordu. Bir saat, bir buçuk saatte geliyor. Hani çok uygun gerçekten trenle gelmeye göre. Öneririm gelmenizi. Bence bir gün burada geçebilir. Kalacak yer olarak da birazcık tuzlu açıkçası. Biraz pahalı bir yer ama değer. Çok güzel. Özellikle bizim gibi böyle güneşli, havanın güzel olduğu bir hafta sonunda geliyorsanız gerçekten çok keyifli. Biz dün çok şans eseri punting yaptık. Punting bu Cambridge'in içindeki nehir, Cam'in üstünde kolejlerin olduğu bölgeler var. O bölgelere siz kendiniz giremiyorsunuz. O yüzden punting yaparsanız oradaki turlarla birlikte size hem orayı gezdiriyor hem oranların tarihini falan anlatıyor. Hem de o bölge özel alan olduğu için özel mülkiyet, Oralara kendi başınıza giremediğiniz için onu da yapmış oluyorsunuz. Yani güzel bir turdu açıkçası. Bir de biz son anda geldiğimiz için o botları doldurmaya çalışıyorlardı ve biz böyle indirimli bir fiyatla, çocuk fiyatıyla hatta bindik. O da güzel oldu. Normal şartlarda ne kadar hiç bilmiyorum da bakmadık açıkçası ama son anda öyle bir fırsat değerlendirmiş olduk. Çok da keyifliydi, güzeldi. Kendi başınıza da yapabiliyorsunuz bu arada ama birazcık kendi başlarına yapanlara ve ilk defa yapanlara sövüyorlar çünkü çok kötü kullanıyor insanlar. Yani öyle çok güzel. Ee, kesinlikle öneririm gelmenizi.
Kesinlikle gelin. İyi ki gelmişiz.
Mert de öneriyor gelmenizi. <laughs> Kahvaltıyı yaptık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Yine şehir merkezine gideceğiz. Ve bugün de saat dört gibi, galiba dörtte dönüyoruz Londra'ya. Güzel bir hafta sonuydu bizim için de. Oh, beş dakika konuşmuşum.
Için ezan okunurken ikram. Bu ne ya? Coffee cold please?
Which one, sorry?
Coffee.
Yeah.
Evet. Cambridge'in ünlü dondurmacısı ne bu? Jack's Gelato. Gelato. Pardon. Jack's Gelato'dayız. Arkada gördüğünüz Eagle'da buranın ünlü barı. Pub'ı ya da.
Eagle mı?
Hı hı.
Eagle.
Orada neydi? James Watson mıydı?
Aynen.
Nobel ödülü alacağı D N A'nın yapısını açık bulmuş. Bunu topluma açıklamadan önce buraya gelmiş, arkadaşlarıyla içmiş, sarhoş olmuş ve herkese açıklamış. Sonra bir hafta sonra da açıklayıp Nobel ödülü almış.
Güzelmiş bu arada.
Çok yakın gözüküyorsun.
Güzelmiş bu arada. Bugün o kadar rüzgarlı ki size anlatamam. Saç baş kalmadı ya.
Evet, ne diyorsun? Bir de videoya da söyle. Yakınlaştırdığımı <laughs> anlıyor musun? Hmm. Evet. Videoya alıyorum yaptığım şeyleri. Hmm. Hmm. Şöyle yapalım.